Herkese merhabalar. Bugün sizlere dolma yapacağım. Şu anda iç malzemelerin hazırlığını yapıyorum. Ee, dört su bardağı pirinç, iki su bardağı bulguru önce yıkıyoruz. Bulgur ve pirincimizi yıkadıktan sonra kabımıza alalım. İçine bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı sumak, bir tatlı kaşığı tuz. Yine isteğe göre, bunun damak zevkine göre sonundan ayarlayabilirsiniz. Yarım tatlı kaşığı kekik ve bir yemek kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı limon tuzu. Önceden hazırladığım domates konservam var benim. Dileğinize göre konserveniz varsa konserve, yoksa da iki domatesi rendeleyip içine koyabilirsiniz. Bir yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı da biber salçasını ekleyelim. Ardından bir çay bardağı zeytinyağını da ekleyince yoğurmaya başlayalım. Yarım çay bardağı zeytinyağı, kimyon unutmuştuk. Bir çay kaşığı kadar kimyon, ince kıyılmış maydanoz ve kuru soğan, bir adet kuru soğan, yarım demet de maydanoz. Çok az bir şey de nar ekşisi ilave ediyorum. Malzemeleri iyice yoğuralım. Tenceremizin dibi tutmaması için dibine süzgeç ve bir adet domatesi dilip koyarsanız hem lezzetini verir hem daha güzel olur. Acur ve kabakları tepesine kadar gelmeyecek şekilde şu şekilde dolduralım. Böyle doldurduktan sonra sırasıyla tenceremize dizelim. Yarıya kadar doldurun malzemeleri, pirinç şiştiği için. Dolmalarımızı doldurduk. Acur ve kabaklarımızı. Şimdi üzerine çok hafif zeytinyağı gezdiriyoruz. Ardından bir porselen ya da kapak yardımıyla üstüne kapatalım. Sıcak suyla tam eşit mizanda durduralım sıcak suyu.
Suyunu şu şekilde göstereyim. Aynı seviyede olması yeterli. Ocağa aldık dolmalarımızı. Dolmalarımız pişti. Servise hazır, yumuşacık. İçini şöyle göstereyim.